Arkadaşlar, bugün sizlerle atıştırmalıkları diyeceğim. Bu arada reklam değildir. Onu söyleyeyim ilk. İyi bayramlar bu arada. Evet. Beğeni butonunu parçalayın. O zaman başlıyoruz. Evet. İlk burada pizza krakerimiz var.
Hala bomboş çıkmış kutu.
Açma, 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 açma. Sadece göstereyim, yiyeceğiz.
Bu evet. Ben bunu seviyorum, bence onda 8 bu. Sonra bu da tuzlu olduğu için onda 8 veriyorum yine.
Boş.
Sonra da şunu çok beğenmiyorum ama onda 4.
Ne oluyor lan?
Bunu mesela çok severim. Onda 5. Çok iyi gayet.
Aa, o kadar da değil.
Doldu, doldu 3-5 tane koymuşlar.
Şimdi ise yine aynı şey çıktı.
Yüksek şey ya.
Bu da onda 7 ya. Onda 7 bu. Çok da iyi değil.
Şuna baksana. 3-5 tane şey koymuş.
Aynı ama yine aynı. Bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz, bu serinin devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.